Gündemde Neler Var kanalına hoş geldiniz. Değerli dostlar, son dakika gelişmeyle karşınızdayız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Ülke karıştı. Başbakan Ahmet halkı savaşa çağırdı. Son dakika haberimize göre Etiyopya Başbakanı Abiy Ahmet tüm vatandaşları orduya katılmaya ve kuzeyde ilerleyişini sürdüren isyancı Tigray Halk Kurtuluş Cephesi'ne karşı savaşmaya çağırdı. Etiyopya'da iç karışıklık büyümeye devam ediyor. Etiyopya Başbakanı Abiy Ahmet, Tigray Halk Kurtuluş Cephesi'ne karşı halkı orduya katılmaya davet etti. İlgili açıklamada hükümetin tek taraflı ateşkes ilanında yaklaşık altı hafta sona geldi. Açıklamada vatanseverliğin gösterilmesi için kabiliyetli tüm Etiyopyalıların savunma kuvvetlerine, özel kuvvetlere ve milislere katılmasının doğru zamanı olduğuna dikkat çekildi. Etiyopya ordusu Kasım iki bin yirmide Tigray Halk Kurtuluş Cephesi'ne karşı başlatılan operasyonda kısmi başarı sağlasa da insani durumu gerekçe göstererek yirmi sekiz Haziran'da bölgenin başkenti Mekelle'den çekilmişti. Bir dönem Tigray eyaletini yöneten ve ülke siyasetinde etkin güç olan Başbakan Abiy Ahmet'in iki bin on sekizde başa gelmesinden sonra ülkenin en büyük etnik grupları olan Amhara ve Oromari iktidarda temsil eden partilerle siyasi çekişme içine girmişti. Örgüt Addis Ababa hükümetinin başlattığı askeri operasyonla etnik temizlik yaptığını ileri sürüyor. Kıymetli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir saat sonra yeni haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.